Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Öyle bir yerde kayda girdim ki bir maçımız kaldı ve kazanırsak on altı galibiyete ulaşıyoruz. Yoksa on dört galibiyette kalıyoruz. Ee, videoya geçmeden önce video beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hedefimiz sekiz bin abone. Sizin de desteklerinizi rica ediyorum. Ee, acımız büyük, büyük bir kayıp yaşadık. Bu yüzden yayın açmak istemedim. Sadece hani böyle bir ilk kez on altıya bu kadar yaklaşmışken bu sene en azından video ile en azından bunu atmak istedim. Herkesin başı sağ olsun. Ee, kadro böyle arkadaşlar. Şimdi son maça geçmeden önce bir iki ekleme yapsam mı diye düşünmüyor değilim. altı yüz bin paramız var. O parayla birisini almayı düşünmüyorum açıkçası ama en azından bir yedeğe çeşitli oyuncuları bir koyacağım şimdilik elimdeki kiralık kullanmayı düşünebileceğim oyuncular. En azından yedekten belki de sokmayı. Şimdi ilk aklıma gelen şey Jairzinho'yu acaba buraya alsak kaç kimya alıyor? Fransız Mbappe'nin kimyası düşer mi acaba? Bence kazanan kadroyu hiç bozmayalım. Sadece yedeğe bir iki adam alalım lazım olursa diye. Cafu'ya çok ihtiyacım olacağını sanmıyorum. Kante'yi hiç oynatmadım. Kante'yi daha al-, almam bu saatten sonra. Mascherano'yu alayım. Simon çok hızlı. Oviedo hızlı değil. Higuain'den iyi katkı alıyorum yedekten sokunca. O yüzden o kalabilir. Koulibaly daha iyidir Sanchez'den. Cafu'luk bir işimiz yok. Ne olur ne olmaz bir de bir Jairzinho almak istiyorum maç yakın giderse diye. Campos da zaten öylesine duruyordu. Şimdi kadro böyle. Zaten FUT Champions bitince ödülleri açıp kadroyu yorumlayacağız. dört iki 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 oynuyorum. Yani ama şu adam beni çok şaşırttı. yirmi maç, sekiz gol, on yedi asist. Bu on yedi asistin dokuzu görev için başka bir maçta. Aslında burada olması gereken şey sekiz. Yani yirmi maç, sekiz gol, sekiz asist. Nakata çok etkili oynuyor bende ki kanatta ve hani aslında oynatmayacağım bir oyuncuydu. Bir şans verdim. Çok bir şey söylemeye gerek yok. FUT Champions'a giriyoruz. Kazanırsak on altı bindeyiz. Kaybedersek on dört galibiyette kalıyoruz. Dediğim gibi biraz üzgünüm. Keyfim bozuk. Yaşanan olaylar, terör saldırısı yüzünden. Çok diyecek bir şey yok. Herkesin başı sağ olsun. Haydi bakalım son maç. Çok yorgunum. Üst üste on beş maç oynadım. Bu on beşinci maçım. Sadece bir tane galibiyet hediye edildi bana. Rage Quit de çok fazla olmadı nedense. Çok yıpratıcı bir FUT Champions macerasından bu noktaya geldik. beşte beşi sabah yapmıştım. Sonra akşamda bu şeye geldik. Kadroya şöyle bir bakalım. Oh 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 oh. Sağlam kadro. Haydi bol şans. Herhangi bir galibiyet hediye etme yok. Çok konuşamayabilirim. Biraz odaklanmaya çalışacağım.
Yes. Çok iyi başladık. Penaltı olacak diye çok korktum ya. Yapma be Park Ji-sung. Capdevila da inanılmaz. Yes! Şans. Biraz şans. Biraz şans ama olsun. İyi pres. Ya şans. Şans, pres. Rakibin hatası da var. İyi pres. Kaçırma ya. Aferin be Rüdiger. İnanılmaz pres yapıyoruz. İnanılmaz agresif presle. Riskli bir futbol. Havadan vermem lazımdı ya. Oyna oyna. Çok kötü harcadım ya. Garantiye gideyim dedim. Çok saçma bir koşu geldi Mbappe'den. Benim hatam. Çok hızlı Kuvayran ya. Refleks veremedim. Helal. Oh. Güzel güzel güzel. İyi oynadık. İyi gidiyoruz. Yani kötü bir gol yedik. Tek şuttan gol yedik. üç ol, üç sıfır çok rahat olurdu aslında. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Jairzinho'yu alacağım oyuna ya.
Jairzinho'yu forvete alacağım şimdilik. Haydi bakalım. Garanti olsun, yenebileceğim bir rakip. Yani burada kullanmak mantıklı böyle kartları. Bu kadar yararlı olabilirdi bir değişiklik herhalde. Haydi. Moral de bozuyor yani Jairzinho'nun girip gol atması size. Üf, bir de Jairzinho ile uğraşacağım diyorsunuz. Haydi. Yapma abi, bunu yemedik değil mi ya? Panik yaptı. Ama rakip çok tehlikeli. Her an gol pozisyonuna girebiliyor. İyi savunma yapmıyor ama çok tehlikeli bir anda hücum pozisyonları yaratabiliyor. Aferin Renato. Kalecinin kapattığı yere vuruyorum ısrarla ya. Yorgunluk bunlar hep. Sadece stoperlere geliyor şu top. Şans. Dembele. Çok güzel. Rage quit mi? Senenin, bu senenin ilk on altı win'i geliyor arkadaşlar. Bu senenin ilk on altı win'i geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. on altı win. Haydi. üç tane oyuncu seçimi. iki nadir oyuncu paketi, bir ultimate paket, iki premium Team of the Week paketi. bin iki yüz elli FUT Champions şeyi. Wow, yetmiş beş bin nakit çok iyiymiş ya. Çok iyi. Hepsini açacağız şimdi ödüllerin. Tek bir diziliş oynadım. Başka hiçbir dizilişi oynamadım. yirmi maçın yirmisinde de. dört iki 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 agresiftir. Önde basarsınız. Arkada çok boşluk bırakırsınız. Uyarıyorum. Çok ofansif bir taktiktir. Tekrar uyarıyorum. yetmiş derinlik doğrudan pas zaten.
Kaleci normal, stoperler normal. Bekler ataklarda geride kaldı arkadaşlar. Zaten çok ileride oynayacağız çünkü. Bekler ataklarda geride kaldı. İki orta sahada ataklarda geride kal. Merkezi kapat ki aslında hiç defansif orta saha kullanmıyorum. Bu da biraz riskli. Bu ama bu hücumcu oyunu daha da böyle ofansif yapıyor. İki tane sekiz numarayla oynuyorum. Hiçbir defansif orta saha kullanmadım. Renato, Park Ji-sung ikisi de hücumcu oyuncular. Ee, kanatlarımda sadece orta için ceza sahasına giren var. İnanılmaz etkili. Nakata çok fazla içeriye kat edip böyle içeriye çıkardım. Böyle bir kanattan diğer kanata çıkarıp e, attığım gol oldu. İleride de e, bir tanesi göbekte kal dengeli ve ileride kal. Diğeri de göbekte kal. Arkaya koşu yap, ileride kal arkadaşlar. Böyleydi <clears throat> taktikler. Şimdi hızlıca oyunculardan bahsedeceğim ve geçeceğiz. Şimdi Courtois fena değildi. Çok özel bir şeyini göremedim ama çok bir şey söylemeye gerek yok. Hakimi okeydi, güzeldi bence. Rudiger güzeldi kesinlikle. Eder Militao güzeldi. Savunmadan çok memnunum. Bu herif beni çok şaşırttı. Bu herif beklediğimin çok üstünde oynadı arkadaşlar. Süpersin Capdevila. E, Dembele güzeldi. yirmi bir maç on bir gol on dört asist gayet güzel. E, Renato gayet iyiydi ki bu kartı altı yüz yirmi aldım. Portekiz ve e, Portekiz en küçük bir şey yaptığında bir maç kazandı. Bu kart inanılmaz bir karta dönüşecek. Yani hız, dribbling ve fizik doksan üzerinde oldu. doksana gelecek neredeyse. Renato'dan çok memnunum. E, Neymar zaten inanılmaz. Park Ji-sung çok iyiydi. Şutları böyle bir iki yerde kritik şutlar kaçırdığı oldu ama orta sahada inanılmaz böyle. Canavar gibi bir kart. Çok memnunum kendisinden. E, Nakata inanılmaz şaşırttı beni. Yani ben oraya normalde Said El Kuwairan'ı alacaktım. Param yetiyordu. Orada gördüğünüzden fazlası var aslında para olarak bende. E, inanılmaz bir şekilde kart iyi oynayınca kalsın dedim ben de ya. Ve çok iyi oynadı. Mbappe de zaten yirmi bir maç yirmi bir gol oynadı. Asist takımın yıldızı. Çok bir şey söylemeye gerek yok. Şimdi gelelim ödüllere. Vermiş olsam da. Kırmızılardan çok bir şey beklediğimiz söylenemez. Diaby güzel bir fodder aldık. Schmeichel yine fodder'dayız. İlk on altıda bakalım bir şey çıkacak mı? Hayır. iki seksen altı, bir seksen beş. Yani çok iyi diyemeyiz. Zaten çok fazla şey de yok. Ödüller bizim ilgilendiren. Satılabilir ödüller tabii ki asıl peşinde olduğumuz şey. iki Premium Team of the Week, nadir oyuncu ve Ultimate. Açtım. Walkout. İngiltere. Sağ bek Walker. Walker walkout değil zaten. Değil mi? Emin değilim. Trent. Dünya Kupası oyuncuları var. Edwards gelmiş. Onun dışında çok önemli bir şey yok. Yani şunda da Mbappe falan çıkarmadığımız sürece pek bir anlamı yok. Mbappe'yi Fransızlarla bir şekilde belki bağlarız. Bağlamak da zor bu kartları. Mendy.
Burada geldi popüler olmadan, popüler olmayan ülkelerde alıyorum ki onları bulmak daha zor oluyor. Mesela Katar oyuncusu gibi. Böyle oyuncuları bir yerlerden yakalamak gerekiyor. Vay Torreira'm. Okey. İlk paketi açtık. Devam ediyoruz. Biraz geç bir saatte çekiyorum. Çok bağıramıyorum. Kusura bakmayın. Nadir oyuncu pakete. Bir Path to Glory, bir Hero Miro bir şey görelim ya. Kobel. Toplamaya devam ediyoruz oyuncuları. Bakalım. Benjamin Pavard ne gol atmıştı be Dünya Kupası'nda. Bir Salah çıkarsak şu satılabilir pakette inanılmaz olur ya. Kopyalara bakmadım. Pek bir şey yokmuş. Devam. Ve evet, oyundaki en iyi paket olduğu söylenen ama benim hiçbir şey çıkaramadığım meşhur Ultimate paket. Yine şaşırtmıyor. Walkout, Brezilya Neymar, Fabinho. Kopyalarda var mı bir şey? Yani satılabilir paketler rezillik. Tüm şansımız artık şeye kaldı arkadaşlar. Team of the Week paketlerine. Maguire'de kopyamış alın. Evet. Bir Fabinho daha. Burada aldığınız oyuncuyu bir daha almayın zaten. S B C falan da basamıyorsunuz. Bir anlamı yok. Almadığınız oyuncuları toplamak daha yararlı her zaman. Costa Rica Show. Vay vay vay. Domagoj Vida. Okey. Geldik Team of the Week paketlerine. Haydi bakalım. Bir Salah be. Trippier. Fena değil sanırım ya. seksen altıya okuyor olacağız herhalde ya. Değil mi? seksen altı Trippier'e okuyor olacağız herhalde. Bir Salah veya Theo ama yakışır artık. Çok uğraştık bu weekendlik. Hadi be. Uuu. Arkasından bir şey çıkar mı?
Trapp ve Trippier. Ödüller böyleydi arkadaşlar. Taktikleri anlattım. Kadromu anlattım. Son maçımı da izlediniz hatta. Daha ne olsun artık. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bakayım paket varsa onu da açacağım da yok. <laughs> Diğer videoda görüşmek üzere. Video beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum efendim. Hedefim sekiz bin aboneye ulaşmak. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.